Beşiktaş geçtiğimiz sezonki istikrarsız performansın ardından yeni sezona daha iddialı bir kadroyla girmek için transferde vites yükseltti. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in raporları doğrultusunda özellikle hücum hattını güçlendirme ve takımın genel dengesini oturtma hedefiyle yoğun bir döneme girildi. Ancak bu süreç sadece kaliteli oyuncu alımından ibaret değil, aynı zamanda riskleri yönetmeyi ve mevcut kadrodaki fazlalıkları gidermeyi de gerektiriyor. Beşiktaş'ın transferdeki en net felsefe değişimlerinden biri bek rotasyonunda göze çarpıyor. Geçtiğimiz sezon beklerden yeterince hücum katkısı alamayan siyah beyazlılar bu eksikliği gidermek için David Jurasek ve Kyle Walker-Peters gibi ofansif beklere yöneldi. Özellikle Kyle Walker-Peters rakip yarı sahada yarattığı pozisyonlar, isabetli pasları ve topu ceza sahasına taşıma becerisiyle öne çıkıyor. Savunma dönüşlerinde dahi top kapıp takımını atağa kaldırması, sağ bekte Osayi gibi göz alıcı ama somut katkısı tartışılan bir isimden daha işlevsel olabilir. Sol bekte ise sakatlık geçmişi olsa da David Jurasek'in oyun bilgisi ve potansiyeli dikkat çekiyor. Kısacası Beşiktaş artık oyunu iyi okuyan ve hücumda aktif rol alabilecek, adeta bir kanat kombinasyonu gibi işleyen bekler istiyor. Bu ofansif bek felsefesi kanat oyuncularının seçimini de hayati kılıyor. Beşiktaş topa sahip olma ve hücum oyunu anlamında kanat kombinasyonunu zenginleştirecek profillere odaklanmış durumda. Milot Rashica gibi hem savunmaya katkı verebilen hem de hücumda etkili olabilen oyuncular ideal olsa da Jayden Sancho gibi sadece hücum odaklı ve yüksek maaş beklentili bir ismin transferi takım dengesini zorlayabilir. Zira Walker-Peters gibi zaten hücumcu bir bekle neredeyse forvet gibi oynayan bir kanat oyuncusunun aynı anda sahada olması takımın 70 metreye yayılan bir alanda sürekli gidip gelmesine ve savunmada boşluklar vermesine yol açabilir. Dolayısıyla kanat oyuncusu seçimi yalnızca hücum gücünü değil genel takım dengesini de doğrudan etkileyecek kritik bir karar. Noah Okafor gibi hem kanat hem de santrafor oynayabilen, henüz 25 yaşında olmasına rağmen yüksek potansiyelli isimlerin gündeme gelmesi de bu arayışın bir parçası. Ancak Napoli'de kiralık geçirdiği sezonunda yeterli süre bulamaması ve gol asist katkısı sağlayamaması kafalarda soru işaretleri bırakıyor. Beşiktaş'ın mevcut kadrosunda en şişkin duran bölge orta saha. Gedson Fernandes gibi kilit bir ismin etrafında şekillenmesi beklenen bu alanda birçok farklı profilde oyuncunun bir arada bulunması ideal dengeyi bulmayı güçleştiriyor. Alex Oxlade-Chamberlain, Jean Onana ve Daniel Amartey gibi isimlerin ayrılması gündemdeyken hem maaş yükünün hafifletilmesi hem de kontenjan açılması hedefleniyor. Joao Mario'nun dahi bir teklif alması halinde ayrılabileceği konuşuluyor. Bu durum Gedson'u tamamlayacak, topu ondan alıp yaratıcı zekasını 3. bölgede kullanmasını sağlayacak uyumlu bir orta saha oyuncusu arayışını zaruri kılıyor. Şimdilik bu rol için en uygun isim Demir Ege gibi görünse de kadrodaki bu kalabalık antrenman ve maç içi dinamikleri açısından bir handikap yaratıyor. Savunmanın merkezi ise Beşiktaş için büyük bir endişe kaynağı. Gabriel Paulista, Emirhan ve Uduokhai üçlüsü yüksek sakatlık riskleri ve zaman zaman oyun eksiklikleriyle dikkat çekiyor. Geçen sezon stoper rotasyonunda yaşanan devamlılık sorunları bu sezonda da tekrarlanabilir. Özellikle Uduokhai'nin pozisyon bilgisi zayıflığı ve fiziksel özelliklerine aşırı güvenip sakatlığa yatkın olması alarm zillerini çaldırıyor. Paulista'nın kalması halinde stoper takviyesi yapılmayacağı konuşulsa da bu durum çok riskli. Zira adı geçen hiçbir stoperin sezon boyunca istikrarlı bir şekilde oynayacağının garantisi yok. Bu bölgeye yapılacak kaliteli bir takviye takımın genel savunma performansını doğrudan etkileyecek ve şampiyonluk yolunda kritik bir faktör olacak.
Transfer döneminin en çok konuşulan yerli isimlerinden biri de İrfan Can Kahveci. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'deki planlarında yer almadığı düşünülen İrfan Can, Beşiktaş için stratejik bir fırsat olabilir. Çok yönlü yapısıyla sağ kanatta Kyle Walker-Peters ile çok tehlikeli bir kombinasyon yaratabileceği gibi merkez orta sahada da takımın oyununa derinlik katabilir. Skora katkısı tahmin edilemez, oyun zekası ve top hakimiyetiyle takımın hücumdaki yaratıcılığını önemli ölçüde artırabilir. Fenerbahçe'nin onu doğrudan bir rakibine vermek istememesi bu transferi zorlaştırsa da İrfan Can'ın Beşiktaş'a gitme isteği ve kulübün ona olan ihtiyacı bu konuyu sürekli gündemde tutuyor. Ancak İrfan Can'ın takım içinde başrol rolünü tek başına üstlenmekte zaman zaman bocaladığı algısı mevcut. Kariyerinin en iyi dönemlerinde Tadic veya Dzeko gibi liderlerin yanında daha rahat ettiği gözlemleniyor. Neyse ki Orkun Kökçü gibi lider karakterli bir orta sahanın varlığı bu potansiyel baskıyı azaltabilir. Eğer gelirse Beşiktaş'ın sahada hem yaratıcılık hem de bağlantı sorunlarına önemli bir çözüm getirebilir. Hücum hattında Tammy Abraham'ın transferi gündemdeyken Mehdi Taremi gibi ikinci bir forvet arayışı da devam ediyor. Öte yandan genç yetenek Semih Kılıçsoy'un durumu da merak konusu. 9 numaralı formayı bırakıp 90 numarayı tercih etmesi üzerindeki baskıyı azaltırken Avrupa'ya açılma isteği de dikkat çekiyor. Teknik ekibin ona daha fazla süre vereceği söylense de kendini daha da geliştirmesi gerektiği aşikar. Rıdvan Yılmaz ve Zeki Çelik gibi milli oyuncuların da adı geçse de bu transferlerin gerçekleşme ihtimali düşük görünüyor. Zeki Çelik'in Roma'da kalacağı, Rıdvan'ın ise Avrupa'da devam etmeyi planladığı belirtiliyor. Özetle Beşiktaş'ın transfer stratejisi fırsat transferleriyle kadro kalitesini artırırken aynı zamanda önemli riskleri de içinde barındırıyor. Kaliteli isimleri alıp takıma adapte etme çabası özellikle savunma ve orta saha dengeleri açısından dikkatli adımlar atmayı gerektiriyor. Yeni sezonda daha dinamik ve hücum odaklı bir Beşiktaş izlemek mümkün olsa da takımın tüm parçalarının birbiriyle uyumu ve sakatlık problemleriyle başa çıkma becerisi şampiyonluk yolundaki en büyük belirleyici faktör olacak.